Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sebzeli karides yapacağız. Kullanacağımız malzemelerimiz 3 adet domates, 2 adet charleston biber, 3 diş sarımsak, yarım kilo kadar ayıklanmış, temizlenmiş karidesimiz var ve 6-7 tane de mantar kullanacağım arkadaşlar. Mantarların hepsini kullanmayacağım bu yemek için. Şimdi öncelikle biberlerimizi ince ince doğrayalım arkadaşlar. Domateslerimizi de güzelce doğrayacağım şimdi. Ve sarımsaklarımı da rendeleyeceğim hemen. Ve yemeğimi yapmaya başlayacağım. Arkadaşlar mantarlarımızı da şu şekilde doğruyorum. Büyüklüğüne göre 3'e ya da 4'e bölebilirsiniz. Ya da çok ufaksa 2'ye de bölebilirsiniz. Şöyle. Şimdi tavamızın içerisine arkadaşlar 2 yemek kaşığı kadar tereyağı alıp eritiyoruz. Eriyen tereyağımızın içerisine biberlerimizi ilave ediyoruz. Ve biberlerimiz güzelce kavruluyor arkadaşlar. Kavuracağız. İçerisine sarımsağımızı da ilave ediyoruz. Kavrulana kadar karıştırıyoruz. Arkadaşlar şimdi mantarlarımızı ilave ediyoruz. Karideslerimizi de ilave ediyoruz mantarlarımızla birlikte. Şöyle güzelce bir karıştırıyoruz.
Çok da karıştırmayın çünkü karidesler biraz böyle dağılmaya müsait. Küçük oldukları için ve yumuşaklar. O yüzden çok karıştırmadan hafif şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağımızı kapatıp beklemeye alacağız arkadaşlar. Bir 5 dakika kadar bu şekilde de mantarlar suyunu salacak vesaire, aromasını birbirlerine karıştırana kadar birazcık bekleyeceğiz. Arkadaşlar mantarlar suyunu çok güzel bir şekilde saldı. Şimdi domateslerimi de ekliyorum. Tuzumu ve baharatlarımı da ekleyip kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Toz biber attım arkadaşlar. Pul biber attım. Bir de yarım çay kaşığı kadar karabiber attım. Şimdi bunları karıştırıyorum. Tuzumu da ilave edeceğim. 2 çay kaşığı da tuz ilave ettim. Karıştırıp pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Kısık ateşte pişirmenizi tavsiye ediyorum. Kısık ateşte pişen yemek her zaman lezzetli olur arkadaşlar. Arkadaşlar suları çekildi. Yani suyu çekildi dediğim domatesin suyu ve mantarın suyu çekildi. Çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle görüyorsunuz. Harika oldu. Serviste görüşmek üzere. Hadi bakalım. Arkadaşlar karideslerimiz yemeğe hazır. Çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle üzerine maydanozla süslüyorum. Ve sizin için şimdi bir tane şöyle elime alıp, çatalımı alıp pardon deneyeceğim. Şöyle görüyorsunuz. Çatalıma çok güzel bir şekilde, çok kolay bir şekilde mantarlarım da ikisi de geliyor arkadaşlar. Karidesim de mantarım da geliyor. Çok güzel bir şekilde pişiyor ve gerçekten tadı çok güzel. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.